Merhabalar değerli arkadaşım. Kazanım yetmiş dört ile tekrar karşındayım. Türevin geometrik yorumuna devam ediyoruz. Biraz daha analitik geometrik kokan sorularla uğraşacağız. Biraz daha seni zorlayacağım. Hazır mısın? Son iki kazanımımız yetmiş dört ve yetmiş beşte çok ciddi sorular bizi bekliyor. İyi dersler. Gelsin birinci soru. Hmm. Şimdi tamam, hay hay, bu bir eğri. Bu eğrimiz şöyle olduğunu farz edelim. Ah, bir de çizebilsem. Tamam. Ee, üç x eksi iki doğrusunun en yakın noktasının koordinatları diyor. Hmm. Bu doğruya teğet doğrusu çizsek bir. Bu doğruya herhangi bir noktadan teğet doğrusu çizsem. Tamam. Buna en yakın nokta değerli arkadaşım, yine e, şu doğruya en yakın nokta buna çizdiğimiz teğet doğrusudur. Yani bize verilen doğru nedir? Y eşittir üç x eksi iki. Bu doğrunun bu eğriye, yani y eşittir x kare artı x eksi bir eğrisine en yakın noktası şurası olduğunu düşünelim. Ve bu noktadan grafiğimize bir teğet doğrusu çizdik. Bir teğet doğrusu çizdik. Yani dolayısıyla D e, pardon M D eşittir. Bu doğrunun eğimi nedir? Şöyle daha düzgün yazalım. Bu doğrunun eğimi nedir değerli arkadaşım? üçtür değil mi? X'in katsayısı. O zaman M teğet dediğimiz ifade M teğet de ne olacaktır? üç olacaktır. Dolayısıyla hangi nokta? Bunu bulacağız. Yapmamız gereken şey f üssü x tabii ki bilmiyoruz. M teğet. Kaça eşitleyeceğiz? Tabii ki üçe eşitleyeceğiz. Alalım türevini. iki x artı bir değil mi? X kare artı x artı birin türevi iki x artı bir. Hay hay eşittir. Ne diyoruz? üç diyeceğiz. Buradan x eşittir bir çıkacaktır. Hmm, x'e bir verirsek götürüp denklemde yerine yazdığımız takdirde bir artı bir iki, ikiden bir çıktı bir. O zaman bire bir noktası olur mu? Olur. Demek ki bizden istenen sorumuzun koordinatlarını bulunuz diyor. Sorumuzun en yakın noktasının koordinatları bire birmiş. Anlaştık? Evet. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi e, aynı şekilde bu bir eğri. E, şöyle bir eğriyi çizdik. Tamam. Fonksiyonunun x eksi y artı iki doğrusuna paralel teğetinin değme noktası diyor. Tamam. Ya az önceki sorunun aslında aynısı. Bu doğruyu çizdik bu şekilde. Değil mi? Buna paralel doğrusunun teğetinin değme noktası diyor. O zaman şimdi tekrar ediyorum. Bu doğru x eksi y artı iki eşittir sıfır doğrusuna paralel. İşte bu. Teğetinin değme noktası. Paralel olan teğetin teğet noktası.
Teğetinin D M noktasından bahsediyor. Yani bir önceki sorunun aslında aynısı. İfadeler farklı. D, teğet. Şimdi bunun normal, e, bu doğrunun D, D doğru. Bu doğrunun eğimi neydi? Bunu şöyle düzenlersek y eşittir eksi x eksi ikiden eğimi eksi birdir değil mi? Pardon. X'i y'yi bu tarafa atacak olursak direkt eğimini bulmaya çalışıyorum. Y'yi bu tarafa atalım. X artı iki eşittir y'den. Eğim x'in katsayısı birdi. Bu bir ise o zaman m normalde mt de eğimi kaç olacaktır? bir olacaktır yine. Doğru mu? bir olacaktır. Teğetin D M noktasını bulun diyor. Yani buna teğet doğrusunun D M noktalarını bulacağız. Şimdi doğru eğrimizin denklemi neydi? X kare eksi üç x artı beşti. Şimdi M teğet eşittir f üssü x, bu doğrunun eğimi, bu eğrinin eğimi. E, türevini alalım. iki x eksi üç yapıyor. Eşittir kaç demiştik? bir mi demiştik? Buradan x eşittir iki mi gelir? Gelir. X yerine iki yazarsak değerli arkadaşım, ikinin karesi dört. iki çarpı üç eksi altı. Eksi iki yapar. Eksi iki artı beşten üç gelir. O zaman ikiye üç noktası. Bizden istenen sorumuzun cevabı A eşittir D M noktası ikiye üç. Yani bir önceki soruyla aynı ama ifadeler farklı. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Şimdi e, eğrisinin x, y eşittir bir eksi dört x doğrusuna en yakın noktasının koordinatları diyor. Eğrimiz bu şekilde. Buna, bu doğrumuz bu. Y eşittir eksi dört x artı bir diyelim. Bu doğrusunun en yakın noktası diyor. En yakın noktasının şurası olduğunu düşünelim. Diğer, diğerinde olduğu gibi, yani şu nokta olduğunu düşünelim. Buradan o zaman yine aynı şekilde teğet doğrusu çizebiliriz değil mi? Şu nokta olduğunu düşünelim. Bu da nedir? Yine y eşittir eksi dört x artı k şeklindedir. Sabiti farklıdır. Şimdi bu noktanın koordinatlarını istiyor. Zaten birinci soruyla aynı mantık. Bir önceki soruyla da aynı mantık. Ee, o zaman biz ne yapmamız lazım? Ee, D, D demeyelim. M D. M D. Doğrunun eğimi eksi dört ise teğetin eğimi M T de eksi dört çıkacaktır. Dolayısıyla bu türevini alalım. Yani f üssü x M T eşittir. Bu noktadaki türev hangi nokta olduğunu bilmiyoruz. Türevini alalım. Üstü başa indirdik. Dereceyi bir azalttık. iki çarpı x artı bir çarpı ikinin türevinden bir gelecek. Sabit sayının türevi de sıfırdır, yazılmaz. Bunu kaça eşitliyoruz? Eksi dörde eşitliyoruz değil mi? Oradan x artı bir eşittir. Her tarafı iki ile sadeleştirirsek eksi iki x eşittir. Eksi üç yapacaktır değerli arkadaşım. X yerine eksi üç yazdık. Doğru mu? Eksi üçü götürüp denklemde yerine yazarsak eksi üç artı bir eksi iki yapar. Eksi ikinin karesi dört. dörtten üç çıktı bir. Eksi üçe ne oldu? bir noktası oldu. Bunların koordinatları toplamı diyor. Eksi üç artı birden iki yapacaktır değerli arkadaşım. O zaman ikinci, üçüncü ve son sorumuzun da, pardon, üçüncü sorumuzun da cevabı nedir? iki olmuş olacaktır.
Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Ne yapıyoruz üçüncü sorumuzda? Şöyle bir göz gezdirelim. Ee, tamam, bir fonksiyon verilmiş. Verilen bu fonksiyonla beraber de ne yapılmış? Ee, x artı y artı iki eşittir sıfır doğrusuna paralel denmiş. Herhalde aynı mevzular değil mi? Bu e, grafiğimiz bu şekilde olsun. Eğrimiz y eşittir eksi iki x kare artı üç x artı bir. Fonksiyonun doğrusuna paralel teğetini diyor. Bu e, bu eğri de yine bu doğru da bu şekilde olsun. X artı y artı iki eşittir sıfır. Buna paralel teğetinden kastım işte paralel teğetin doğrusu. Tamam, bunların eğimleri birbirlerine ne olacak? Tabii ki de eşit olacak değil mi? Yani bunun eğimi eğim eşittir eksi a bölü b'den eksi bir. O zaman M teğet bunun da eğimi eksi bir olacaktır. Değme noktalarının koordinatları aynı vaka. Aynı durum pardon. F'in türevini alalım. birin türevi sıfır artı üç x'in türevi üç eksi dört x eşittir. Teğetin eğimi eksi birdir değil mi? M teğettir bu da. Eksi bire eşit diyelim. Ee, burası sıfır, dört, eksi dört x eşittir. Eksi dört, x eşittir bir yaptı. Şimdi x bir. O zaman T, değme noktamızın apsisi bir. biri götürüp denklemde yerine yazalım. Eksi iki burası, burası üç, burası bir. dört eksi ikiden kaç geldi? iki geldi. O zaman noktamız bire iki noktası oldu. Değme noktasının ordinatı iki. O zaman ne oldu değerli arkadaşım? Kazanım yetmiş dördünde bu şekilde sonuna geldik. yetmiş beşte görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.